Herkese merhabalar. Ben Özlem. Evet efendim, bugün sizlere benden uzun zaman önce istediğiniz fakat benim yapamadığım, nasip olmayan bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Bu kurabiyeyi tam şehrinde yapacakken orada da yapamadım. Orada da nasip olmadı. Artık bugün burada bu olayı tamamlıyoruz. Gerçekten uzun zamandır bunu yapacağım, yapacağım, yapamadım. Evet efendim, uzun lafın kısası leblebi kurabiyesi yapıyoruz. Çok heyecanlandım şu anda. Çorum'a gitmiştik biliyorsunuz. Orada Tatlış ablamın yanında yapacaktım. Fakat vaktimiz olmadı. Öyle bir yapamadım. Olsun. Şimdi bu sarı leblebilerle güzel bir kurabiye yapacağız. Tadına doyamayacağız. Hemen ben kurabiyemi geçeyim yapmaya. Kurabiyemi yapmaya olur. Şimdi efendim rondomuzu hazırlıyoruz. Hemen leblebileri içine ekliyorum. Toz haline getireceğiz. Siz hazır toz halini bulursanız o daha kolay olur sizin için. Evet, şöyle 2 su bardağı kadar yeterli olacaktır. Bu arada biraz hastayım ben. Neyse bakalım, ondan 2 su bardağı çıkar herhalde. Ya da hepsini yapayım, toz olsun yani. Bunu da bu şekilde kapatalım. Kapatamadık. Bu robotu kullanmayalı uzun zaman oldu. Hemen şöyle yapıyoruz. Ta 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 ta. Efendim bir tane. Vay canına. Hemen bunu çıkartmam lazım ki bakalım olmuş mu? Mutfakta ben ve aksilikler. Ay, biraz önce de telefona yağ döküldü. Bayağı bildiğiniz telefona yağ döktüm. Ama şu an çalışıyor.
Aa, oyun biliyorum, ona benziyor.
Of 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 of.
Onu biliyor musun? Hani o O orayı var hani
Evet, tozumuz olmuş mu? Daha olması lazım. Ben bunu biraz daha kaba alayım. Bu çok oldu buna. Hemen şunu dökmemiz lazım. Bayağı çok oldu. <laughs> Buraları batırdık. Tamam anneciğim. Benim prensesim ödevlerini yapıyor teyzoşları.
Anneciğim bak.
Bakacağım aşkım.
Bak annem.
Çok güzel, dörtleri de boyadı. Şimdi sana yapman gerekeni göstereceğim. Arka sayfayı çevir. Dur şöyle bak. Koy buraya. Şimdi bunu kaldır bu sayfasını. Şimdi buradan da ne diyor? Aşağıdaki meyveleri sayarak uygun sayıları boyar mısın? Kaç tane armut var burada say?
1, 2, 3.
Tamam, o zaman burada 3'ü boyayacaksın. Sadece 3'ü boyayacaksın. Tamam mı? Burada kaç tane muz var?
Bir tane.
Tamam, o zaman 1'i boyayacaksın. Burada kaç tane çilek var?
Bir tane.
O zaman yine 1'i boyayacaksın. Burada kaç tane elma var?
2 tane.
O zaman 2'yi boyayacaksın. Anlaştık mı Çak? Hadi git bakalım.
Aa. He, anladım.
Muz kaç taneydi? Bir taneydi. Armut kaç taneydi? 3 taneydi. Evet, o şekilde devam edeceksin. Süpersin sen ya. Harikasın. Evet, şöyle tekrardan.
Anne, şimdi onun üstünden yapacağım gibi.
Evet. Yavuz'umun ödevi yok ama tatilde, Kasım tatilinde olacak.
Kurşun kalem.
Bu kadar şu anda yeter. Bunu bir yaptırayım. Ona gerek yok herhalde mi? Var mı? Sana gerek var mı bilmiyorum ki.
Sarı.
Neyse sen yine orada ol. Ay. Olduramadık. Çok heyecan yaptım şu anda. Güzel güzel oluyor derken. Ben bunu tamamen toz haline getirip öyle geleyim efendim. Evet, bu şekilde oldu tozum. Güzel oldu. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. 250 milim kullanıyorum. Bardak ölçüm 250 milim. Sıvı yağımı ekliyorum. 250 milim. Ekledim. Bardağımı şöyle bırakıyorum. Evet efendim, 250 milim pudra şekerini ekliyoruz. Hop. Bayağı şey oldu. Şöyle. Bardağımızı da buraya bıraktıralım. Bir tatlı kaşığı kabartma tozumuz var. Onu da ekliyoruz. Şöyle tam tepeleme değil. Şimdi karıştırıyoruz. Efendim bir tanem. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ben kızıma bakıp geleyim. Evet, tam başlamışken Seval Hanım'ın çağırmasıyla tekrardan geri geldim. Şöyle güzelce bunları karıştırıyoruz.
Sıvı yağımız, pudra şekerimiz ve kabartma tozumuz. Bir çay kaşığı olacak, tepeleme değil. Güzelce karıştırdım. Güzel bir kıvam aldı. Yakınlaştırayım mı istersiniz mi, istemez misiniz bilmiyorum. Göstereyim ben. Evet, bu şekilde oldu. Kıvamı çok güzel. Şu içindeki şey leblebi şey, yani başka bir şey değil. Böyle çok harika bir kıvamı oldu pudra şekeriyle sıvı yağ. Şimdi 2 bardak leblebi tozumuzu ilave ediyoruz. 250 milimine. Şu şekilde ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ekledik. Bitirdik bundakine. Yine şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonrasında da 2 su bardağı un ilavesi edeceğiz. Ekleyeceğiz içerisine. Şimdi çırpıcı reşimiz bittiği için spatulaya geçeceğiz. Spatulamla şöyle karıştıracağım. Allah, az daha döküyorduk efendim. Birazcık azar azar unumuzu ilave edeceğiz. 2 su bardağı un dedim. Fakat tam kullanmayabiliriz. Şöyle tam yoğurma kıvamını alıncaya kadar karıştıracağım. Tek elle çekip tek elle yaptığım için biraz zorlandım. O yüzden bu şekilde. Neyse efendim. Biz şöyle bunu sıyırttıralım. Elimizle yoğurma aşamasına gönül rahatlığıyla geçelim. Artık unumuzu da ekleriz yine yavaş yavaş. Güzel bir leblebi kurabiyesi yiyelim artık. Tam sonbahar ayı, kış ayı. Ay Allah. Korktum ya kız. Korktum tabii. Sahra ablamlar da bizde. Allah'ım ya Rabbim. Şu anda biraz daha un ekleyeceğim. 2 su bardağı unu eklemeyeceğim gibi. Şöyle bir bakayım ben kıvamına. Ekleyeyim mi, eklemeyeyim mi karar veremedim. Ekleyeyim. Biraz daha un ekleyelim. Evet. Tam tutsun çünkü. Tutması önemli. Şu an tam istediğim gibi tutmuyor.
İnşallah leblebim fazla olmamıştır. Ben bunu güzelce yoğurayım. Ondan sonra geleyim. Yani 2 su bardağından şu kadar falan un kaldı. Yağın mı az geldi anlamadım ki ben. Bakalım yoğura yoğura öğreneceğiz. Bu ilk defa yaptığım için inşallah bir hüsran, yine hüsran olmaz. Sonra Mustafa Ceceli'nin şarkısını açarız. Yine hüsran deriz. Sonra yine yangınlar yine ben falan deriz. Öyle gider yani. Bakalım. Yapacağız efendim. Size söyleyeceğim. Hamurunuz yumuşak olacak. Bakın. Yumuşak şu anda. Bayağı yumuşaklığı iyi. Üzerine sıvı yağ ekledim. Şimdi şeklini vereceğim. Şöyle kameramı ben ayarlayayım. Bazen ayarlayamayabiliyorum. Güzel yumuşak bir hamurumuzu elde ettik.
Bir tane anneciğim.
Efendim bir tanem kızım.
Çok ayıp bir şey söyleyeceğim sana.
Şöyle güzelce. Ay çok ayıp mı? Çok ayıp değildir o da. Burada söyleme. Geliyorum ben şimdi anneciğim. Şunu buraya bırakayım.
Bir gel.
Tamam. Tekrardan gelelim. Evet, bir tanesini çok şükür yaptık. Şimdi ikinci yapıyorum. Şöyle elimle yapmam lazım. Parçalanmasın. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Sizler daha önce yaptınız mı? Ya da bir yerde böyle yapılmış <laughs> yediniz mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, buraya Çorumlu arkadaşını etiketle. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum yazsın. Melek ablam özellikle. Doğru mu yaptım ablacığım? Ay. Bakalım. Dediğim gibi unun hepsini kullanmadım. Hepsini kullansaydım artık. Gerçi sıvı yağ bu kıvamı işi hallettik. O yüzden içimiz rahat. Azar azar sıvı yağı ekledim. Kıvamını alana kadar yoğurdum. Normalde kurabiye hamuru çok yoğrulmaz ama bu biraz yoğrulma istedi. Tadını çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Pişmesi için sabırsızlanıyorum. Aa, evet, ne unuttuk? Fırını açmayı unuttuk. Ben hemen fırınımı açayım, geleyim.
Evet, şimdi üzerlerine leblebi kurabiyesi belli olsun diye leblebi böyle ekliyorum. Şekerpare gibi oldu biraz.
Kurabiye.
Evet, Çorum kurabiyesi aşkım bu. Sarı leblebi tozu çektirdim.
Valla.
Güzel oluyor diyorlar. Bakalım.
İlk defa duydum ben.
Ben de ilk defa <laughs> yapıyorum.
Hmm.
Evet, bunu benden çok önce istemişlerdi. Hatta ben Melek ablalarla Çorum'a gittim ya, orada yapacaktım. O zamandan bu zamana kaç ay geçti. Hatta yıl geçmiştir belki, değil mi?
1,5 yıl oldu. 2 yıla yakın hatta.
Ya değil mi? <laughs> Ki ah Özlem daha Çorum leblebisi yapacak. Aha yaptım işte. Aha da oldu. İnşallah bakalım. Bir de yiyip tadına bakmak gerekiyor. Bir de pudra şekeri var aşkım.
Şekerli herhalde, değil mi?
Normal şeker değil. Normal toz şeker koyan var mı bilmiyorum. Varsa söylesin. Şimdi kurabiye sayısı kadar zaten leblebi şey yapıyoruz. Yine burada da var. Bunlar pişsin, bunu da yapacağım. Bunun içine bir tane leblebi kaçtı. Onu alayım. Ah, yine kaçtı. Geri düştü. Şimdi fırına gidiyoruz. Evet efendim, kurabiyelerim böyle oldu da. Allah, olmamış mısınız? Anlamadım ki ben, ne oldu size? Ay, biraz soğusunlar bari. Oldu mu olmadı mı tam anlamıyorum. Soğusunlar, öyle bir bakalım. Evet, şöyle ben ilk tuttuğumda dağıldı ama şu anda bakın dağılmıyor. Şöyle şundan bir tadacağım. Bakacağım. Bunun altı yanmış, inanmıyorum. Niye böyle yandı? O zaman ben fırınımın ayarını birazcık kısacağım. 190 derecede pişirmeyeceğim. Şimdi ilk defa da yaptığım için bakayım şunun altı. Aa, altları yanmış resmen ya. İnanmıyorum. Kahretmesin. Yakmışız altlarını. Neden yandınız ya? Tüh. Diğer kurabiyelerim olmadı. Emme bakın bunları güzel pişirdim. Tam kıvamlı pişirdim.
Köpek kısırdı.
Evet, kurabiyelerim oldular çok güzel.
Anne ATV çok güzel olmuş.
Ben şuradan... Evet, çok güzel oldu anneciğim.
ATV Kanal D'de.
Bir dakika, şu şekilde bir fotoğrafını alacağım.
Anne şey gibi. Hayır, oynarım.
Ayağını da onun için atmıyoruz
Bir saniye
Ben burası benim yuvam.
dışarı.
anneciğim.
Hayır. Hayır. Kapatma kapıyı.
Kurban olayım. Ay neden?
Dur, fotoğraf almam lazım böyle benim.
İçimiz çiçek mi?
Çiçek.
Hadi.
O benim.
Telefonum yağ gitti ya, kafayı yedi. Aşkım gel yanıma.
Ne? Gel.
Vallahi kafayı yedi.
Bir şey söyleyeceğim. Siz insansınız, ben köpeğim.
Yağlandı ve
Hayır, ben de. Ben köpek değilim.
şöyle bir fotoğraf.
Sen insansın, insan. Ben de köpek değilim. Sen insansın. İçine de Sevan.
<laughs>
Sevan insansın.
Evet, şöyle alıyoruz. Çok güzel.
Ben de köpek.
Tabaklara.
Ben köpek.
Ben sokak kediyim.
Vallahi ben yanıklardan bir tane yedim.
Sonra arkadaş olmuşsunuz.
Güzeldi ama bu daha güzel oldu kesinlikle.
Arkadaş olayım mı?
Yanık tatlı olur. Tatlının yanında güzel olur.
Peki şöyle konuşuyormuşum. Hav hav.
Artık bilemiyorum. Bunu iyi.
Hayır, hav hav deyince böyle yapmış oluyorsun.
Ona göre değerlendirmeleri alalım.
Arkadaş olalım mı demiş oluyorum.
Şöyle yarımda çayları koyuyor.
Hav hav. Sen hayır, sen insansın.
Oh.
Öyle yapmak yok. İnsanlar öyle yapmak. İnsanlar yapar.
Güzelce dizdirelim. Hobbit sana yok, bakma öyle köpek gibi.
Anne. Anne biz sessiz oynuyoruz. Seva bağırıyor.
Evet şöyle alalım.
Ben öyle yapıyorum.
Dedem kitap okuyor.
Alt kısmını da size göstereceğim.
Yüzünü okşadı şimdi.
Kesinlikle harika oldular ya.
Kenarlarına doğru diz kenarlarına.
Şimdi ben köpek çağırmış bana.
Ay. Evet.
Şimdi ben ölmüşüm.
Şöyle yapayım da.
Öldüm.
Ay.
Ben de öldüm ben de.
Hayır.
Hoptik hoptik oynayalım.
Ya Seva sen ölmedin, yalandan oynuyor.
Hangisini vereyim?
O küçük içiye.
En küçüğü vermeyeceğim öyle.
Oynamıyorsun ya.
Salih abla.
Ben oynamayacağım.
O da küçük.
Tamam.
Ben açık içiyorum ama yavrum.
Seva oynuyorsa
Çok
Ha, onun
ben de
açık.
Açık mı?
oynamıyorum.
Açık.
o çok açık içiye.
Ben tek iki Yavuz'la ben oynayacağım.
İçmez olmuş.
Ben
O benim abim.
O zaman siz ikiniz oynayın.
O benim abim.
Ben tek oynuyorum. Hani sen Kerem'i hani Kerem'i toplarını veriyordu.
Of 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 of.
Kerem de kazandı abi.
Tamamdır. Harika oldular.
Bakalım diyordun.
Evet efendim, ben şurayı şöyle alayım.
Değil mi? Hı. Sonra ben o benim abi.
Tepsiye.
O zaman sen de bana öyle davranmazsan o her zaman topu sana ellerim.
Gelsene Salih'e.
Oynamayacağım. Ben zaten kovamazsın.
İyi mi Salih abla?
Oynamayacağım.
O zaman ikin
Kanka biraz top oynayalım mı?
Bezimizi şöyle yapalım.
Çok akşam oldu. Kanka akşam olsun bir şey olmaz.
İyi mi? Bayağı
Anne
Of of of.
açık oldu çünkü.
bir şey söyleyeceğim. Akşam akşam top oynanır mı?
Şöyle yakından da göstermek istiyorum.
Gel gel.
Bakın harikalar.
Gelmeyeceğim. Gelmeden de dolmayı.
Çok güzel oldular vallahi. Şöyle yine yakından göstereyim.
Sonra ilk buradan geçmeye çalışacak.
Şöyle dur.
Düşen yani Squid Game oynayacak.
Alttan da gösterelim. Altı yine yanmaya dönmüş ama güzel kızarmış.
İki tane olması gerek değil mi?
Yanık değil yani, öyle söyleyeyim.
O yüzden Seva
Yanık.
Yanık değil asla.
sen
Yok yok
Güzel.
buraya değilsen
yanık değil.
Tamam.
kaybediyorsun.
Oldu. Sen orada dur.
Aşağı geçmeye çalış. Hayır.
Allah.
ben geçeceğim.
Ben şöyle alttan geçeceğim, tamam mı?
Oh, çaylar da mis gibi. Çocuklar.
Evet.
Hadi.
Bit bit.
Hadi.
Hadi.
Ama öyle. Hayır,
Öyle şey var.
Şöyle yapalım.
hayır şöyle düşeceğiz, şöyle.
Anacığım da böyle görünsün birazcık.
Ayağınıza şöyle düşeceğiz.
Tamam.
Şöyle anladın?
Hayır kanka.
Ayağımızın üstüne basacağım sana.
Öyle.
Hayır.
Hadi bakalım tadım testi.
Böyle değil. Kırık öyle. Hayır, değişti artık.
Bilmiyorum ben senin şeyin hangisi?
Böyle.
Öyle.
Benim tamam.
Alttan geçeceğim.
Hadi deş alttan.
Bu benim mi aşkım?
O Seva deşti.
Tamam, bu çay benim.
Ne kadar demli ya.
Şimdilik ben yapıyorum.
Hayır şimdilik ben yapıyorum.
Ki.
Hayır, ben yapıyorum.
Ben yapıyorum.
Belli değil ki.
Ben yapıyorum.
Çok merak ettim şu anda.
En son burada yapan yapıyor.
İlk defa mı yapıyorum?
Şimdi Seva sen o.
Benim ayağım yetişemiyor.
Biraz da gel. Tamam o zaman tek çöp olsun. Çık. Seva.
Olmaz.
Benim eksikti.
Hayır, tek çöp.
Hı hı.
Sen çöp değilsin.
Aynı helva gibi olmuş.
Sen çöp değilsin.
Ha, yaptı yaptı.
Hangi pembe
Ya sen de yap.
Ateşli.
Hayır ben yaptım ya.
<laughs>
Sen yaptın ya.
Sen de kıyım.
Tamam tamam yeter.
Hayır ben de içmedim attım.
Görünmüyor ki piyasa.
Gözükmüyor, evet, siyah yapalım.
Beyaz olsun ya.
Az yavaş.
Ne?
Yani siyah mı yapacağım?
Yok yok, siyah da gözükmez.
Hı.
Koyu ya.
Ablamın ellerine.
Şimdi bende sıra.
Nerede?
Tamam şimdilik abinde sıra. Hadi.
Sen yapsana hadi, basma basma, bende sıra.
Hı.
Bozma bozma.
Tamam.
Dur biraz daha yakına gelin.
Seva kay biraz.
Kay kay kay.
Ay oha.
<laughs>
Ya hayır sayılmıyor. Sayılmıyor. Tamam ben de yapacağım.
Sayılıyor.
Şimdi sen yap. Şimdi sen çöpü yap.
Anne.
O ne?
Ben öyle çöp yapayım.
Ya hayır öyle değil. Yap şuraya.
Ablamın
Tamam hadi aslan.
Sen de yap.
ellerinden dedi.
<laughs>
Sen buraya kadar ya da böyle yapsın.
Hanımlar nasıl olmuş?
Hayır böyle olmaz.
Çok güzel olmuş.
Seva elini çek buraya kadar.
Vallahi gerçekten
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hayır.
çok değişik bir tadı var.
Oğlum çok soğuk.
Çok kolay.
Nereden?
Ağır da değil, hafif olmuş.
Neyse yaptım şimdi ben de.
Evet hafif. Aynen.
Çok hafif
Seva
Seva sen
olmuş.
sen.
Hı hı.
yapamazsın değil mi?
He. Ben yaparım.
Şöyle zıpla.
Bu oldu. Fırın ısısını
Hadi.
Ha, hey.
170'e getirdim. 170'te 20 dakikada pişti.
Tabii
<laughs>
Diğerini 190'a getirmiştim.
Şimdi hayır ben.
O yüzden yanlar.
Şimdi ben. Hayır, hayır siz ikiniz yaptınız.
Ama çok da yanık değiller yani.
Ben yapmadım.
Yani
Tamam yap.
Sadece altları
işte evet.
Yap yap hadi yap hadi.
biraz kızarmış
Altları biraz.
Tamam yap.
fazla.
Evet.
Yapamaz ki.
Aklının yanı güzel olur.
Sayılmıyor, sayılmıyor.
Ama sayısın sayısın. Çocuk daha iyi taktik
Bunlardan yok mu?
Nelerden?
buldu.
Yananlardan.
<laughs> Getireyim mi?
Oğlum nasıl tap?
Getir
Hayır ama
Annem yanını
yananları yerim.
koltuğa değdi.
sever.
Koltuğa değmemesi
Ben çok severim
Hayır
lazım.
yanığı.
değmedi ki.
Tatlının yanığı güzel olur.
Hayır değdi. Şöyle yaptı. Sonra şöyle takla attı.
İlk büyükten başlasın. Ben büyüğüm, benden başlıyor.
Abla çok
Hadi.
Hayır.
güzel olmuş.
Sen
Ben büyüğüm ya.
Eline sağlık.
yaptın, sen yaptın.
Afiyet olsun aşkım.
Ben de yanık o güzel olur.
Ama sen ne yaptın?
Tamam sen
Bence yapın, çok
Yanık şey
Ben
hafif
olur.
ilk önce,
olmuş
büyükten
hayır.
böyle.
başlıyor.
İlk önce ben, sonra sen, sonra ben, sonra sen.
Kıyır kıyır olmuş. Hafif.
Evet.
Hadi.
Peki bunu şerbet döksen
Sonra çöpü yap. Çöpü yapın.
Yok.
şekerpare gibi olur.
Yok olmaz.
Dağılır ama.
Seva yaklaş.
İrmik falan olması lazım.
Şey ama dağılır.
Yaklaş.
Dağılır değil mi?
Dağılır.
Daha yaklaşmayı
Çünkü
Çünkü şey
beceremiyor.
tuttuğunda bile ufalıyor.
Seva aynı gibi yap.
ufalıyor böyle, evet.
Kim ufalıyor falan an? Değer değmez gidiyor.
Parmaklar. Ama hafif olmuş. Baymaz.
Ya yap hadi.
Tam tereyağı olur.
Hadi ya oynamıyorsun Seva.
Şundaki şeye bak.
Aga yaşında. Hadi hayır.
Dakika, şimdi sizde. Şimdi sizde.
Kaybetmesin seni ya.
Seva hadi. Bizde.
Biraz ayrılık olsun, ayrılarak biraz.
Bizde bizde.
Biraz kay kay.
Aga zor yaşında. Daha zor.
Biraz kay kay. Biraz kay.
Sil sil.
Nereye?
Hadi şimdi sen katlı yap.
Benim sen giremiyor ya şeyde.
Boşluk olsun yanında ama.
Allah.
Biraz gel Savaş.
Sil şimdi bunu.
Heh.
Wow.
Zıplıyor.
Sil bakayım şurayı.
Hazır mısınız?
Vallahi ben tatlı sevmezdim, çok güzel olmuş. Çok
Eline sağlık yavrum.
Çok az kaldı.
Ama şey getiririm sana ya.
Ama hile olmuştu
Şimdilik ben.
Yok ben öyle seviyorum da onun için dedim.
değil mi?
Evet, şimdilik ben. Ama şimdi.
Hayır ben ne sıra? Hayır hile ama.
Hayır. Sen yaptın, sen
Eline sağlık anne.
Hayır ben
yaptın, sen yaptın.
Ben göstereyim.
Sen yaptın.
Bu da çok güzel bir şey.
yaptım ama bir daha yapacağım.
Hayır.
Gösteren
O
Hile ise var.
gösterdim gösterdim.
zaman ben de iki yaparım.
Çok güzel görünümü var.
Tamam, ben de iki yapacağım.
Ama hileydi.
Ben de iki tane yapayım.
Ama ben
Ben de iki
Güzel ama böyle
Aşkım
mesela orada
de güzel.
senin şeyinden baksana ne yapıyorsun?
durma, orada bir köprü mü var ya?
Senin şeyini bakalım bir.
Ben de iki yapacağım.
Hem
Görünüyor mu benim
Ben de
bunun tadı şey olmaz,
hikaye?
iki yapacağım.
Ya
kötü olmaz.
Silmiş değil mi?
yana gel. Gel abi gel.
Ama
Bir tane var sende.
Hı hı.
ama
Ya tamam ya,
Evet.
açma kayar.
yapıyorum artık ya.
Oh.
Kaymıyor, kaymıyor.
Naylonun üstünde.
Hikayede paylaştım Instagram.
Ya hile ya hile.
Pınar Kani.
Ben de sana o yapacağım ki.
Özlem Kani.
Tamam.
Özlem Kani 1.
Hadi.
Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Orada da yükselelim.
Hayır, yap şunu dedi. Oynamıyorsun Yavuz. Vallahi.
Ben kurdum oyunu.
Her yerden yükselelim inşallah.
Hadi.
İnşallah.
Ya Seva şuraya kadar gel.
Yedin mi kız, beğendin mi kız?
Abinin yanına kadar.
Sabah sana bir
Gel. Ya Seva oynamıyorsun ya.
Yemedin mi kız sen?
Hayır.
ya,
Oh.
Oynamadım ben de.
Ha.
yarın sana bir tüp böreği yapalım.
Tamam tamam.
Seva yap şunu. He yaptı.
Nerede yapacağım?
Ana.
Arkadaş 10 yaşında. Bili bili bili.
Sen mi yapacaksın?
Ha.
Arkadaş 10 yaşında.
Şimdi ben de.
Ne? Hayır, iki de yaptın sen.
Yapalım diye, yapalım diye.
Ama hileydi o.
Ben de. O zaman ben de yapacağım iki de.
Çok güzel ye.
Kalkman lazım.
Arkadaş 10 yaşında. Bili bili 4 yaşında.
O da 5 dakika sonra. Tamam o zaman anne sen de yemeni şey yapacağım.
Arkadaş 10 yaşında.
O zaman şey yapalım.
Arkadaş 10 yaşında. Arkadaş 10 yaşında.
Şey.
Benim bir daha.
Ne oldu ya?
Evet hemen şey Yavuz geldi.
Şey vardı ya masada, şey vardı bir şey tencerede.
<laughs> Nasıl olmuş aşkım?
Kestane.
Ha,
Pişmemiş daha, pişmemiş.
Mükemmel.
kestane işte.
Mükemmel mi? Yerim seni ben.
Belki öyle demiş.
Aşkım benim. Evet. Biz kurabiyeleri yedik.
Vallahi
Güzel güzel.
çok güzeldi.
Anne.
Evet, çok güzel olmuştu.
Ama
Ben de yemeyeceğim dedim ama 3-4 tane gömdüm.
Anneciğim.
Vallahi kaşla göz arası löp löp yedi anne.
evet ama annem yedi, çocuklar da yedi.
Yedim yedim.
Onlar yerken
Aynen.
Tadı nefis olmuş.
al aşkım, tamam.
Evet.
Çok hafif değil mi anne?
Süper.
Aynen öyle.
Siz de yapabilirsiniz.
Gerçekten.
Çok güzel olmuş.
Bir yağsını sonradan azar azar ekledim.
Labus.
Bir de fırın ayarını şey yapamadım ama ilk yaptığım için şimdi çözdüm olayı.
Kanka hangisi?
Size de anlattım. Bu arada bir çay kaşığı değil bir tatlı kaşığı kabartma tozuymuş.
Ben de Labus.
Onu da belirteyim. Sonrasında ikinci hamura biraz daha ben kabartma tozu ekledim.
Labus'ta Minecraft alacağım.
<laughs> Zaten iyi ki olmadı her türlü.
Ama güzel yani.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Kapıyı açıver.
Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın.
Sen burada
Kamera arkasında annem bir şeyler yapıyor, ona şaşırdım ben bu arada.
yabancı şarkısını söyleyeceğim.
Semiha Kani, Özlem Kani, Mustafa Pınar Kani.
Evet.
Abone olursanız sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Biz çok beğendik.
Bol
Şimdi kestane yiyeceğiz.
bol bol destek verin vallahi ablama.
Çizikli çizikli. Evet, bizlere bol bol destek. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.
Oğlan nerede yatacak diye.
Anam, geleyim. Kapatacağım.
Oğlan nerede? Ha, iyi.